Ücretsiz mi?
Evet. Bu hafta ücretsiz zaten.
Neden ücretsiz bugün kabak?
Abla ilk çıktı da kendi mahsulümüz, o yüzden ücretsiz. Yani ilk haftası bu şekilde, sonra devam edecek yani normal.
Evet. Evet, bereketli olsun diye mi?
Sağ ol, Allah razı olsun.
Evet.
Kabak salatalık da var abla.
Salatalık da mı ücretsiz?
Evet, salatalık ücretsiz.
Gerçekten mi?
Evet, o yeni salatalıktır hem de.
Aa,
Eski salatalıklardan bu orijinal salatalık. Tadı falan farklıdır.
Bugün pazarda kampanya var. Beleş.
Tokat Çarşamba Pazarı'na bekliyoruz sizi. Böyle bir şeyle karşılaştık.
Bugün bedava. Yarın parayla diyor bir şey.
Ne kadar kabak? Hayırlı işler.
Sağ ol teyzem, bedava teyzem gel. Al gel al.